Diyelim, gördüğünüz gibi şu anda parasında herhangi bir azalma durumu yok. Fakat para ekledik. Bastık oldu. Ekledik, bastık. Gördüğünüz gibi parayı eksiltiyor. Hepinize selam dostlar. Bugün Roblox Studio başlangıç playlistimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün Leaderstats'i işleyeceğiz. Şimdi bir tane Leaderstats oluşturalım. Hemen görelim nasıl oluşturuluyormuş. Script'in adını Leaderstats yapıyorum. Ee, game dot players dot player added connect function player. Şimdi oyuncu e, oyuna girdiğinde player adında fonksiyona bağlanıyor. Yani buraya ne oluyor burası? Oyuncunun kendisi oluyor. Ee, yani buraya herhangi mesela A S D girseniz bu aslında oyuncu oluyor. Şimdi buraya player diyelim. Giren oyuncuyu alıyor bu arada. Local instance, ha pardon, local leader stats eşittir instance new folder diyelim. Şimdi bir tane dosya oluşturduk leader stats e, adı altına ama tabii ki de oyun içerisinde adı folder olacak. Script'in içerisinde leader stats. Leaderstats dot parent eşittir player, leaderstats dot name eşittir e, leaderstats. Tamam, şimdi leaderstats oyuncunun içerisine attık. Adını da leaderstats koyduk. Şimdi buna değerler atayalım. Cash, level gibi. Local cash eşittir instance, bu ne la? Instance new int value. Bakın, böyle sayısal değerleri her zaman int value olarak adlandırın ya ekleyin. Ee, onun harici cash dot parent eşittir player dot leader stats yapacağız bunu. Oyuncunun içerisindeki leader stats'in içerisine atacağız. Cash dot name eşittir cash yapıyorum. Bir de level ekleyelim. Bir de local level eşittir instance new int value cash dot parent, cash değil ya. Level dot parent eşittir player dot leader stats level dot name level. Başlayalım bakalım. Gördüğünüz gibi leader stats'imiz oyunuza geldi. Şimdi şöyle bir şey yapalım mesela. Ee, bir tane part ekleyelim. İki tane part ekleyelim. Birisi kırmızı olsun. Birisi de mavi olsun. Ben buradan seçmek, yani mavi değil de yeşil olsun. Ben buradan seçmek istiyorum. Tamam. Şimdi buna deyince parasını eksiltecek oyuncunun tıklayınca. Bunda da para verecek oyuncuya. Şimdi bunun içerisine bir tane script açalım. Local. Ha, şunu unuttuk. Click detector ekleyeceğiz ikisini de içerisine. Click detector. Tamam. Local click det eşittir script dot parent dot click detector. Ee, click det dot mouse click connect function Player. Şimdi click detector, yani click detector ne içerisine koyduğumuzda onun için geç- geçerli olur. Mesela partın içerisine koyduk. Bu part artık tıklanabilir oluyor. Part tıklandığında e, fonksiyona bağlanıyoruz. Buraya tıklayan kişiyi alıyoruz, oyuncuyu. Player.leaderstats, ben bu arada neyin içerisine koydum? Tamam, x'in içerisine koydum. Player.leaderstats.cash.value e, eksi eşittir on beş diyelim mesela. Başlayalım. Gördüğünüz gibi paramızı eksi on beş eksi on beş azaltıyor tıkladıkça. Şimdi bunun içerisine gelelim. Local click det eşittir script parent click detector click det mouse click connect function player. Aynı şekilde yaptık. Şimdi burada da asıl yapacağımız olay player.leaderstats.cash.value artı eşittir on beş. Yani oyuncunun para değerine cash.value diyoruz. Yani para değerine artı on beş ekliyoruz. Bunu eşittir yaparsanız oyuncunun parasını on beşe sabitler. E, artı o, e, artı eşittir koymaya özen gösterin. Şöyle gördüğünüz gibi tıkladıkça para veriyor. Buna tıkladıkça da parayı eksiltiyor. Fakat şöyle bir sorun var. E, parayı sıfır olsa bile parasını eksiltiyor oyuncunun. Biz böyle bir şey istemiyoruz diyelim hani. Parası, bir dakika, bildirim geliyor. Parası eğer sıfır, ya sikeceğim. Tövbe estağfurullah. Tamam. Şimdi e, oyuncunun parası eğer sıfırsa, ya sıfır değil de on beşten mesela küçükse parasını eksiltmesin istiyoruz. O zaman if kullanacağız. If player.leaderstats.cash.value büyük eşittir on beş. Yani oyuncunun parası on beşten büyük veya on beşe eşitse işlem yapıyoruz. Değilse işlem yapmıyoruz. Player.leaderstats leaderstats.cash.value eksi eşittir on beş dedim. Yani parasından eksi on beş götürüyor. Deneyelim. Gördüğünüz gibi şu anda parasında herhangi bir azalma durumu yok. Fakat para ekledik. Bastık oldu. Ekledik, bastık. Gördüğünüz gibi parayı eksiltiyor. Bu konu aslında bu kadardı. Gayet, ba- gayet basit bir konu. Ee, herkesin tek seferde anlayacağını düşünüyorum. Ee, herhangi bir sorunuz varsa yorumlara bırakabilirsiniz hatanızı. Ee, biz orayı sürekli kontrol ediyoruz. Size yardım ederiz. Ee, script konusunda daha detaylara inmek istiyorsanız veya daha spesifik bir, yar- spesifik bir yardıma ihtiyacınız varsa veya sohbet etmek istiyorsanız Discord sunucu, Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Onun haricinde diğer playlist bölümlerimize de bakabilirsiniz eğer bakmadıysanız. Ve kanalımızda playlist harici farklı e, şeylerin nasıl yapıldığına dair videolarda mevcut. Bugünlük bu kadardı. Ben size bol kod yazmalar dilerim. Hoşçakalın.